Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş dakikada temiz hamsi yapıyoruz. Öncelikle almış olduğumuz bir kilogram hamsimizi bir güzel ayıklıyoruz. Tuzumuzu ve mısır unumuzu ekliyoruz. Mısır ununu iyice hamsiye yediriyoruz. Bu işlem son derece önemli. Yaklaşık olarak bir bir buçuk çay bardağı kadar mısır unu kullanıyoruz bu işlem için. Havaların soğumasıyla birlikte e, hamsi tekrar Karadeniz sahillerine, Karadeniz'e geri döneceği için şu sıralar e, fiyatlı gibi görünen hamsinin birkaç gün içerisinde son derece uygun fiyatlara geleceğini tahmin ediyoruz. Pişirme kağıdımızı alıyoruz ve kapağımızı üzerine yerleştiriyoruz. Bir kurşun kalem vasıtasıyla kapağın şeklini çiziyoruz. Bu işlem hamsiyi düzgün bir şekilde yerleştirmek için son derece önemli bir işlem. Şekilde gördüğünüz gibi hamsilerimizi yerleştiriyoruz. Bu yerleştirme esnasında daha önce çizmiş olduğumuz şekilden gördüğünüz üzere faydalanıyoruz tabii ki. Yerleştirme işlemini bizzat tavaya yapmadığımız için burada bu şekil gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi adeta bir e, sanat eseri haline alan e, hamsinin üzerine yağımızı gezdirerek döküyoruz. Bu işlem için e, oldukça az miktarda bir yağ e, kullanmayı öneriyoruz. Yani burada çok gibi görünüyor, aslında e, yağımız e, çok da değil. İkinci kağıdımızı üzerine koyup ardından da kenarlardan kıvırmak suretiyle katlıyoruz.
Gördüğünüz gibi işlemimiz kolay bir işlem. Herkesin kolaylıkla yapabileceği ve etrafı kirletmeden, kokusuz, temiz bir şekilde balığı pişirmek için bu işlem önemli ve denedik. Pişmesi de güzel oluyor. Yerleştirdiğimiz balığımızı oradan alıp ocağı üzerine koyuyoruz ve hava alabilmesi için ufak delikler açmak yararlı oluyor. Pişip pişmediğini kontrol edebiliyoruz. Piştiğini görünce alıyor ve kapak yardımıyla çeviriyor. Ardından da diğer tarafını pişmesi için tekrar tavamıza yerleştiriyoruz. Yine gördüğünüz gibi kağıdımız kabarıyor. Ee, hava alması için yine delikleri açmak faydalı oluyor. Hem bu çıtır çıtır iyice pişmesini sağlıyor. Çünkü öteki türlü delik açmadığımız zaman e, buharla e, pişmiş oluyor. Buharla pişmesini isteyenler için e, deliksiz olarak pişirmek faydalı olabilir. Tabii ki biz e, daha çok böyle çıtır çıtır olmasını, bu şekilde iyice pişmişini seviyoruz. İsteyen daha az pişirebilir. Herkese afiyet olsun.